Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum size. Ee, kendi yaptığım bir uygulama var. Biliyorsunuz bahar ayları yaklaştı. Ee, alerji bayağı birçok insanın rahatsız olduğu bir e, durum. Alerjik reaksiyon, e, alerjik reaksiyonlar başladı. Bu işte polenlerin uçuşması, e, değişik sebepler falan filan. E, bununla ilgili e, burnumuzu nasıl yıkadığımızı göstereceğim efendim tuzlu suyla. Bunu bana gittiğim kulak burun boğaz doktoru da tavsiye etmişti. Burnunu tuzlu suyla yıkaman, burnuna tuzlu su çekmen iyi gelir demişti. Bununla ilgili bu uygulama size bugün göstereceğim. Şöyle bakın, bunu ben kristal tuzla yapıyorum. Normal kullandığımız sofra tuzuyla yapmıyorum. Şöyle görünüyor herhalde. Bu kristal kaya tuzu. Kristal kaya tuzuyla yapıyorum. Şurada bakın arkadaşlar. Bu tuzdan şöyle bir kaşık, şöyle iki kaşık bunun içine atıyorum. Bu tuzun tabii çözülmesi biraz sürüyor. Onun için bunu güzelce böyle eritiyorum, karıştırıyorum. Arada üzerinden vuruyorum. Bunu güzelce eriteceğim arkadaşlar. Tuzlu su burnunuzu mükemmel bir şekilde açıyor. Çok fark ediyorsunuz yani nefes alışverişiniz, nefes kaliteniz çok yükseliyor. Bu uygulamayı yaparsanız en azından günde bir kere veya iki günde bir kere bunu yapabilirsiniz. Mesela hapşuruk tuttuğu zaman bazen hapşuruk ard arda geliyor. Ben yaşıyorum bunu. Hapşuruk tuttuğu zaman bu uygulamayı yaptığınızda kesiliyor yani, kurtuluyorsunuz o an o hapşuruktan. Bayağı etkili, güzel bir uygulama. Yalnız tansiyon hastalarının dikkat etmesi lazımmış. Doktorum bana sormuştu, tansiyon hastalığım var mı demişti. Benim tansiyon hastalığım yok çok şükür. Çünkü bu tuzlu su bu genizlerinizde kalıyor arkadaşlar. Mesela bunu bir hafta falan her gün yaptığınız zaman gün içinde sürekli damağınızdan böyle tuz geliyor. Onu fark ediyorsunuz. Sürekli bir tuzlu ağız oluşuyor yani. Tansiyon hastaları için, e, için fazla tuzlu e, önermediği için doktorlar o şekilde kullanılıyor. Bunu böyle arkadaşlar bakın e, güzelce eritiyoruz.
Şöyle bakın. Yakından da göstereyim. Güzelce bunu erittim. İki kaşık tuz koydum içine. Bunu da güzelce erittim. Ee, ve şu e, burun çaydanlıkları var. Arkadaşlar bunları internetten e, alabilirsiniz. İnternette var veya bilmiyorum başka bir yol bulup yapabilirseniz öyle de olabilir. Bu e, bu iş için üretildiği için e, kolay oluyor yani bununla yapması. Kaynamış, soğumuş su da kullanabilirsiniz bunda. Bu sıcak suydu. Hafif ılık olması lazım suyun. Üstüne ben bunun biraz da soğuk su ilave ediyorum. Çok sıcak olduğu zaman yakar bu genzinizi, rahatsız eder. Ee, onun için ılık su. Bu bayağı ılık bir su oldu. Ee, şimdi uygulamayı nasıl yaptığımı arkadaşlar sizlere göstereceğim. Ee, boynunuzu şöyle bakın, ee, yana doğru eğiyorsunuz arkadaşlar. Boynunuzu şöyle yana doğru eğiyorsunuz. Bu e, tıpayı burnunuzun bir deliğinden e, koyacağız. Nefes almayacağız yalnız bunu yaparken. Burnumuzdan nefes almayalım, kaçar sonra. E, başımızı şöyle eğiyoruz. Bunu şimdi bakın diğer burnumdan akacak. Evet. Evet arkadaşlar, bitti bu. Bittikten sonra güzelce ne sümkürüyorsunuz. Burnunuzu temizliyorsunuz ki e, kalan olmasın. E, şu anda e, gerçekten müthiş bir e, rahatlama hissediyorsunuz burnunuzda. Nefes alıp vermenizde nefes yollarınız açılıyor. E, tabii tuzlu tuzlu biraz buralarınız böyle yanıyor ama bu e, alerji sorunu yaşayanlara e, çok iyi gelen bir yöntem. E, yine siz doktorunuza da müracaat edin. Ben doktora gittim, bunu tavsiye etti yani bu şekilde yapmamı. E, televizyonlardan da zaten farklı kanallardan da izliyordum yani bu e, buruna tuzlu su vermenin e, iyi olduğunu. E, o bakımdan bu beni rahatlatıyor. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bunu yapabilirsiniz. E, doktorunuza da müracaat edin. Tansiyon hastalığınız da yoksa e, kristal kaya tuzu kullanın yalnız. Bu e, sofra tuzlarından kullanmayın. Onlar e, zarar veriyor. E, Bu şekilde burnunuzu temizleyerek alerjiden, e, alerjiye karşı rahatlama sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, iyi akşamlar diliyorum.